Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Mevlana şehrimizden sesleniyoruz sizlere. Bugün Konya'nın Çumra ilçesindeyiz. Süha Tarım'ın konuğuyuz. Yanımızda firma ortağımız Sayın Hasan Doğru bulunmakta. Bakalım bize tarım sektörüyle ve ürün yelpazesiyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Süha Tarım kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı Hasan?
Süha Tarım 2020 yılında ilk olarak Çumra'nın Ali Bey Mahallesi'nde başlamıştır. İlk başta Süleyman, Hakan, Hasan olarak girdik bu işe. Orada dükkanımız küçüktü. 2 sene orada çalıştıktan sonra buraya da bu sene Allah nasip etti. İkinci bir şubemizi açtık. Burada ben duruyorum. Orada ortaklarım Hakan, Süleyman duruyor. Böylelikle çiftçilerimize daha iyi hizmet vermeyi amaçlıyorduk ki Allah'a şükür onu da başarıyoruz yani.
Harika. Pekala, ürün yelpazemizde ne tür ürünler bulunmakta? Neler var?
Yani ürün yelpazemizde ot ilaçları olsun, mısır, buğday, arpa, nohut, mantar ilaçlarımız var. Aynı hakeza aynı şekilde. Sinek ilaçlarımız, kurt ilaçlarımız mevcut yani.
Depomuzda?
Depomuzda da tohumlar, bitki besleme grupları, toz olarak, sıvı olarak, toprak pH düzenleyicilerimiz mevcut. Normal kimyasal gübrelerimiz mevcut. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Oldukça ürün yelpazemiz geniş aslında. Yani üretim yapacak olan tüm tarımcının ihtiyacının tarlası için ihtiyacı olan her şeyi burada bulabiliyor.
Aynen öyle. Damlama sulama ekipmanları, sulama ekipmanları, Allah nasip ederse ileride tarım ekipmanlarına da gireceğiz. Çiftçi sadece geldiği zaman burada bütün her şeyi bulma imkanı sunacağız yani.
Süper. Peki sizi diğer tarım firmalarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeli?
Güler yüzümüz öncelikle. Ha, herkes de olabilir ama çiftçi bizi daha çok tercih ediyor. Daha samimi olduğumuz için mi artık onu tam bilemeyeceğim. Ama benim kendi düşüncem güler yüzümüz olduğunu düşünüyorum.
Pekala. Bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör. Çok geniş kapsamlı bir sektör aslında tarım sektörü. Karşılaştığımız sıkıntılar neler? Ne tür sıkıntılarla karşılaşıyoruz tarım sektöründe?
Tarım sektöründe öncelikle bitkiler ekildikten sonra mantariyel hastalıklar çok yoğun olarak gözüküyor. Kışı sert geçiyor, bazen sert geçmiyor. Mantar daha çok oluyor, kök boğaz çürüklüğü daha çok oluyor bizim bölgelerimizde.
Mısır'da koçan kurdu dediğimiz kurtlar oluyor sıkıntı olarak. Çiftçimizin muzdarip olduğu. Şeker pancarında serkospora dediğimiz yaprak leke hastalığı daha çok gözüküyor. Böyle sıkıntılar oluyor. Ha, bunların da ilaçla olsun, nasıl söyleyeyim, kimyasal olarak ilaçları vererek takviyesini de bulunuyoruz çiftçilerimize. Çok faydalı da oluyor yani.
Bu da tabii ki hasatı daha çok kuvvetlendiriyor. Hastalıktan kurtardığı için aslında ürünleri.
Aynen öyle. Yani onda bitki besleme olarak yanında takviye ürünler veriyoruz ve bitki bu stresi daha çabuk atmasını sağlıyoruz.
Süper. Peki bulunduğunuz sektörden bahsettik. Konya ticareti çok olan, tarım sektörüyle çok kuvvetli bir ilimiz aslında. Şu anda Konya'da tarım sektörü ne durumda?
Konya'da tarım sektörü çok büyük bir sektör aslında. Mesela Çumra'da en basitinden 70-80 tane bizim gibi bayi olmasına rağmen daha da açılsa millet yani bizim sektördeki insanlar iş yapabilir. Çok geniş bir yelpaze var, çok geniş bir kitle var ve herkese hitap edebiliyorsun. Çumra bu konuda merkez olma özelliğini taşıyor çünkü çevre mahalleleri daha çok ve yakın olduğu için millet Çumra'yı çok tercih ediyor. Konya'ya gitmek istemiyor yani.
Potansiyel kuvvetli burada diyorsun.
Çok büyük bir potansiyeli var Çumra'nın.
Pekala, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Süha Tarım olarak?
Vallahi 2 sene sonra nerelerde göreceğiz? İnşallah 2 sene sonra daha başka mahallelerimize zirai ilaç satmamış, girmemiş yerlere bayilerimizi çoğaltarak ilerlemeyi düşünüyoruz.
O zaman ilerleyen zamanlarda sizi Süha Tarım olarak zincirler halinde Konya'nın farklı bölgelerinde, farklı ilçelerinde görebileceğiz.
Aynen, inşallah hedefimiz o yönde yani daha çok çiftçiye hizmet edebilmek.
Buradan son olarak tarımcılarımıza ve çiftçilerimize, sizi burada ziyaret edecek olan kişilere vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Zirai ilaç bayileri olarak çiftçilerimizi daha çok destekleyerek, birim alandan daha fazla ürün elde ederek karlarına kar katmayı hedefliyoruz. Ve bütün çiftçilerimizi, arkadaşlarımızı, bizi sevenleri dükkanımıza çay içmeye bekliyoruz inşallah. Hepiniz buyurun gelin.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Süha Tarım olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Bizi tercih ettiğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Konya'nın Çumra ilçesinden seslendik. Süha Tarım'ın konuyduk. Tarımı kuvvetlendirmek istiyorsanız çiftçilerimizi, tarımcılarımızı bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Yeni hasatlar elde edebilmek için tarlalarınızı Süha Tarım'la güçlendirin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.